Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda orta koridorda Morgana oynayacağız hep beraber. Sizler eminim çok seviyorsunuz mid'deki Morgana'yı ama bu videonun özel bir tarafı var. Sizlere dokuz saniye stun atan Morgana'yı göstereceğim. Cooldown'unuz altmış yetmişin altmışın üzerine çıktığında Q'nuz ile üç saniye stun atıyorsunuz. Bununla beraber ulti bir buçuk saniye, aldığım hep buz bir buçuk saniye stun atacak ve Q'yu bir kez daha atmış olacağım. Bunun sayesinde, aha Lee Sin sandım bir an gerçekten. Bunun sayesinde toplamda dokuz saniye stun atmış olacağız. Rakibi delirteceğiz. Tabii ki de sıvışma olmaması lazım. Ee, bunun çalışması için sen bana neler yapıyorsun? Şöyle bir takas yapmış olduk. Bu arada yanımda Pezo Bediran var. Bediran hoş geldin.
Hoş buldum. Selamünaleyküm abi.
Ne yapıyorsun oğlum adama? Adam daha yeni geldi. Şşş. Ne yap?
Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum niye? Neyse. Bunu iptal ettik abi, hani görmemiş sayalım. Devam edelim. Dediğim gibi Q'nun tekrar gelmesi için altmış işte bekleme süresi olması lazım. İşte yeni yetenek hızı diyelim. Çok güzel oluyor. Tabii ki sıvışması yoksa işleyecek. Thresh'in sıvışması yok. Baktım. Thresh'e böyle dokuz saniye kitlemeli bir şeyler yapacağız. Aynı zamanda mid'deki Morgana gücüne bakacağız. Biliyoruz Morgana ormanda zayıflatıldı. Bir de mid'de oynayalım. Sizler de bu videoya like atmayı unutmayın bu arada. Bediran'la uğraşıyorum ben çünkü uzun sürüyor bu çocukla işimiz. Ve sana patladı.
Bir de Discord'a gelin abi.
Ah, aldım kanonu be. Ses ver bakayım, sesin geliyor mu?
Hav hav.
<laughs> Sonra bana diyorsun ki abi neden bana köpek muamelesi yapıyorsun? Sen kendin yap. Alt tarafı Eylül'le İzmir'e gittiğimizde bir tane köpek gördüm. Fotoğrafını çekip attım. Bediran bu sen misin diye. Neyse arkadaşlar, bu arada orta koridorda oynarken çift Doran yüzüğü tercih ediyoruz Morgana'yı. Bunun sayesinde mana yenilemesi çok fazla oluyor. Gerçekten güzel bir tercih. Tabii etmeyebilirsiniz. Biz bu oyunu yok etmeye çalışacağız. Kardeşimsin, W'm yok. Aa sen midi kamplamak istiyorsun ha. İşaretli olan. Ya babadaki klasmanlığı görüyor musun? Aldım. Ee, E yok senin için Bediran. Ama ben bu kili kendi skorhaneme yaz.
Abi. Ha.
Oh, aşçı Morgan oğlum, bu nasıl kostüm lan? Hiçbir şey değişmemiş anasını satayım. Neyse güzel. W'ye bir kez verelim. Bu arada yapacağımız videonun çalışması için Q yeteneğimin beşinci seviye olması lazım. Bunun sayesinde her yetenek atlattığımda stun'ı artıyor. Müebbet hapis yapacaklar yani. Güzel olacak bu arada video ya bayağı. Değil mi Bediran? Bu arada Bediran e, bizim yan komşuda bir tane köpek var.
Aynen öyle.
Çok tatlı lan. Senden tatlı olmasın. Gerçekten çok tatlı ya. Beni gördüğümde...
Tamam da bunun benimle ne alakası var?
Lan sohbet muhabbet ediyorum seninle. Niye sinirlendin ki? Görünce beni böyle atlıyor, çıldırıyor, geliyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sen ne yapıyorsun ya? İki saniye kaçırdım. Tamam oğlum, seninle alakalı bir daha hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne yaparsan yap ya. Bu arada Morgan'ın orta koridordaki oynanışı arkadaşlar, koridoru ittirip takım arkadaşlarına yardım etmek olmalı. Birebir de çoğu şampiyonu alamayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hızlıca ittiriyorum ve hemen buraya gelip mesela görüş alabilirim. Gibi gibi gibi. Burada mesela birazcık vuralım buna.
Sen burada birazcık hasar ye bizden. Nasıl tutturuyor lan adam? Çok güzel atıyor. seksen k Niko'su var bu arada karşımızdaki arkadaşın. Ben bu koridoru tekrar ittirmek istiyorum. Daha sonradan çıkacak olan Dragon Savaşı'na yetişeceğim. Tamam. Ultimizi açtık. Geliyorum abi. Burada hiçbir şey yapamazlar. Ben buradaki totemleri temizliyorum. Belki bota bir gank atarız. Geliyor trashler. E yok.
Var. E nasıl yok abi?
Gayet güzel ilerliyoruz bu arada. Bedirhan bu arada hani senin kalbini kırdıysam özür dilerim. Hani sen şimdi yo yo yo.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten böyle çok seversin sen drama falan yaratmayı. O yüzden ben özür diliyorum. Arkadaşlar Discord adresime gelmek istiyorsanız ve bu, bu çocukla tanışmak istiyorsanız e, aynı zamanda ve güzel bir ortamımız var. Discord G G kassadinscreed yazıp gelebilirsiniz. Ben base'e gidiyorum. Siz Discord'a gelin.
Ne olur sövmeyin bana.
Allah söverler. Bu arada cooldown botları mı alsam bilmiyorum. Daha mantıklı cooldown botları Bedirhan. Mid'i ittirdik. Hemen bota doğru gidelim Arda. Benle beraber yürü kardeşim. Geliyorum. Geldim. Hoppa. Tertemiz bir kill. Onu da mı alacağız? Ah canı çok az lan. Yetişemeyeceğim ona ama. Oley. İçeriden attığımı görmediği için ah basamadım. Adam yetişemedi. Bu arada bana yardım lazım. Bir tane daha Q'mun döndüğünü anlamayabilir.
Koşuyorum.
Öleceksin. İstediğin kadar dayan. Öleceksin. Arkadan Neeko gelmiş be. Hangisi? Attım Q'yu. Çok güzelsin. Bana yardım lazım olabilir. Okey. Al bunu. Devam edelim. Morgana ortalığı karıştırmayı sever dediğim gibi. Attım Q'yu. Stun çemberi oğlum çok iyi be. Karasatı da çektim. Helal olsun. Devamı gelecek ama iki saniye sonra. Tak. Alsana. Tamam aldım. Adamsınız. Oğlum bir şey diyeceğim. Dakika sekiz. sekiz kill katkısı var. Şu an gayet iyi oynuyoruz. Yani anlattıklarımı yapabildiğim için mutluyum. Gerçekten dediğim gibi arkadaşlar. Para lazım, tam kaçtım. Bize lazım değil sanki. Her neyse yani koridoru ittir, takıma yardım et. Mid'de de bayağı iyiymiş. Bayağıdır mid'de oynamıyorum. Sürekli ormanda oynuyorum biliyorsunuz. Ben de artık bir ormancı oldum. Şu andan itibaren elli yetenek hızım var arkadaşlar. Bu arada rünlerden on geliyor yücelik sayesinde. Rünleri ekranda maç başı göstermiştir Arda. Göstermediysem maaşından düş kardeşim. Aha olay çıkıyor Bedirhan. Bu Neeko.
Geliyorum, geliyorum.
Büyü işlemez.
Kime? Sana geliyorum.
Gel.
Neredesin?
Gel, kudurdular. Adamsın. Al bunu, al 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 al. Adamsın. Fena smurfledim. Q sürekli geliyor. Oğlum delirdiler lan. W atmam lazım. Can çalma.
E bu nedir ya?
Aa.
Me Cuddy.
Mükemmel. Arkadaşlar şu anda altmış sekiz yetenek hızım var. Q'um iki nokta yetmiş beş saniye stunlıyor. üç olsa dokuz saniye stun yapabilirim ama yapmaya çalışalım. Şu an yapmak istediğimiz şey ilk önce Q tutturmak. Sonra hemen ulti basmak. Bakalım deneyebilirim gelirse. Tamam denedik, olmadı. Adam stun'dan hiçbir zaman çıkamayacak. Aga kaçırdım. Okey. Sana bir kalkan verdim kardeşim. Adamsın. Çok güzel. Bu Q benden sana hediye. Bu çok güçlü bu. Seviyede atladım. Gayet güzel. Şu dokuz saniyelik komboyu yapmak istiyorum. Umarım maç erken bitmez. Oyunu yok ettik ya. Kardeşim gel buraya. Onu basmayacaktın. Oha, Q çarpmadan öldü adam. Ben çok güçlüyüm bu arada. Morgana'nın bu kadar güçleneceğini beklemiyordum. Fazla güçlüyüm. Tekrar söylüyorum. Umarım maç erken bitmez. Daha denemek istiyorum. beş saniye içerisinde Neeko'ya bir deneyelim abi şunu ama büyük ihtimalle ölecek yani. Nerede?
Demasya doğru dersleri. Kimi yazgısından medet umar. Ben kendi yolumu.
Geldim. Oo, bir şey diyeyim mi? Ben bu komboyu yapamadan adamlar tek yiyor. Aha. Ne yapıyorsun la? Tamam oradan trash kill'ini de al abi, tertemiz.
Değişmeyen topraklarda yol alıyorum.
Geldim. Jhin kusura bakma kardeşim. Aha. Attım Q'yu. Ah be, ona tutmadı. Neyse güzel. Tak. Sen öldün. Burada bir deneyelim mi? Gel. Q ulti. Bu tutacak. Sonra bunu atacağım. Üzerine de Q atacağım. Adam çıkamadı standdan. Bunu yapmaya çalışıyordum. Bunu yapmaya çalışırken ölecek miyim acaba? Aa! Oha! Seni de al. Bir şey diyeceğim. Canım çok fazla doluyor benim pasiften. Çok iyi canı doldurdum. Bu arada hani yaptım. Thresh'in aslında e, sıvışması olmadığı için üç saniye buradan iki tane Q attım. Bir tane ulti bir buçuk saniye. bir buçuk da bu. üç artı üç altı, bir buçuk artı üç üç, altı artı üç dokuz.
Bunu yapmaya çalışıyordum ama hani e, çok kastım yanlışlıkla arkadaşlar. O yüzden tek atıyorum, kusura bakmayın yani. Bilmiyorum yani. Vurduğum ölüyor ve hani Morgana'yı çok oynadığım için bu aralar iyi oynuyorum. Rakip takım da bir tık troll moduna girdi çünkü çok yok ettik. Ben de deneme yapacağım. Bekle kanka. İlk önce Q tutturmam lazım. Heh. Q ulti. Ulti bittiğinde bir de şu. Üzerine bir de bu. Yani ben yapmaya çalışıyorum ama adam Merkür'ün adımlarını aldığı için stun'ın süresini birazcık azaltmış buldu. Ben bunu yapmaya çalışırken maalesef. Maalesef diyorum. Tak. Ya kardeşim. Nasıl öleceğini anlamadım. Attığım Q'lar biraz göz kanatmış olabilir. Bu maçı da yakının yavaştan bitirelim. yüz C D R'ım var anasını satayım. Q'm beş saniye. beş saniye sürede üç saniye stun atıyorum. Ne bu anlamadım. Bu Q beni seven tüm kardeşlerime armağan. Beni kimse sevmiyormuş. Aha. Tek Q'ya kafada. Al sana bu. Gel. Ultiyi çektim. Büyük ihtimalle seni de öldüreceğiz buradan. Oğlum ne güçlüyüm be. Aşçı Morgana mısın? Al şu Q'yu. Ben buradan çıkayım yoksa ölebilirim. Ama bir Q daha dene. Ah be. Arkadaşlar bu saatten sonra alacağım eşyalar biraz troll olabilir. yüz yirmi sekiz yetenek hızı yaptım. Q'm dört nokta otuz saniye. dört nokta otuz saniye. Bir şey diyeyim mi? üç tane Q atabilirim. Stand'dan çıkmadan üç tane Q atabilirim ama Merkür adımı almayan birine yapmam lazım. Mesela bu adam. Gel. Ah be, yapamadım. Neyse sana iki tane Q atayım ben. <laughs> Ah be, daha iyisini yapardım da maalesef adamın e, W'su var. Bu arada buradan bana bir Q yükseldi. Al bakayım sen şunu.
Beni şekillendiren diyardan yüz çevirmeyeceğim. Hatalardan.
Buraya gelmek isteyen birisi var mı ya? Öldün. Galiba öldün. Aha. Şu anda yüz otuz sekiz yetenek hızıyla dört nokta iki saniye cooldown var Q'nun. Birine denemek istiyorum full kombayı. Acil. Leş güzel olurdu. Q atıyorum, adamlar ölüyor, anlamadım ki. Aha Thresh. Thresh. Aha. Hayır. Neyse buradan saymaya başlayalım. Bir buçuk saniye stun'ı yedi. Q'yu yedi. Bunu ye. Bir de oha ben ölmüyorum lan, donmuş yürek almıştım. Sana Ignite'ı bıraktım, ben gidiyorum. Oğlum sen bana vuramıyorsun bile lan. <laughs> Aa, aa!
Arkadaşlar biraz troll build'e kaydığım için özür dilerim. Aslında maçı direkt kazandık sanıyordum ama yetenek hızı. Oha, oraya girebilir miyim ben? Acaba diyorum sadece. Gel. İkinizi de tutacağım. Lee Sin'deyim. Tamam, onu al. Süpersin. Ee, bu arkadaşımıza yardım lazım kesinlikle. Bu arada burada Neeko var. Kendime basacağım. Ha, basamadım. Aa, Penta. Büyü işlemez. Al Penta'yı kardeşim. Videoya like atmayı unutma. O Penta'yı al, videoya like at. Dur buna deneyeceğim ya. Gelsin bir. Tamamdır. Bu sefer sana deneyeceğiz. Ama <laughs> stun süresini bir deneyemiyorum arkadaşlar maalesef. Ama ben yani siz yapmak istediğim şey anladınız. Bu saatten sonra oyunu bitirelim artık. Donmuş yüreği sattım. Onun yerine Zhonya aldım. Son eşyada Rabadon alıp şu oyunu bitiririz. Bu arada bir de Baron alıp çıkalım artık şundan. Şöyle sana güzel bir stun. İster misin başka? İstersin bence. Aha. Burada olay çıkıyor. Yakaladım. Var mı başka? Geldim lan Neeko. Au. Şöyle seni birazcık daha tutalım. Bir tane daha attım sana. Belki kalkanım geldiğinde yaşarım buradan. Aynen. Şimdilik iyiyiz. Artık kötüyüz. Biter mi oyun? Gel kalkan atayım. Gelmen lazım Bediran. Attım kalkan. Bu ne? Oha. Daha Zhonya'm gelmemiş. Yavaşlatma uygulayabildim. Geldim. Haydi bitirelim artık. Helal olsun. Bu arada bende on sekiz kill var ya. Bunu da bir denetmedin anasını sattım. Nasıl öldüm lan ben? Her neyse arkadaşlar, yani dereceli bir oyundaydık. Platelo'da biraz garipti ama erken oyunu çok güzel oynadık. Gayet güzel bir maçtı. Hemen hasar tablosunu gösterip geçeceğim ama komboyu siz anladınız. sekiz dokuz saniye falan çıktı işte. Ya videoda yapmaya çalıştığım şey aslında çok basitti yani. Niye olmadı? Bediran. Bediran.
Efendim abi.
Adamlara karşı bunu yapmak biraz zor olabilir ama burada diyor ki üç saniye sabitliyor. Bu da diyor ki üç saniye içerisinde bir buçuk saniye sersemletiyor. Yani Q ile ultiyi aynı anda basacağım saat sıfır bir on beşte. Tak, başladım abi. üç saniye stun bitti. bir buçuk saniye stun bitti. Q bitti. Üzerine de Q attım. Çünkü Q'm bir daha geri dönüyor. Toplamda kaç oldu? dokuz saniye stun. Şunu bir maçta yaptırmadılar bana ya.
Abi daha demin
Abinin hasar tablosu bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.